Gençler merhaba, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin yeni bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde buraya gelip biraz e, modifiye yapmıştık.
Thanks, Misty. You're the best.
And your aura. It needs tending, baby. You gotta brush it daily. It's just no good if you don't. Make sure your hands are clean
Hmm.
V, yo, listen up.
and
I talked to Dex while you were in with the doc. He's waiting in his ride. For you. Ain't but a hop to where he's parked. Next to Gramsci Burgers.
Gramsci Burgers'in oraya park etmiş.
Okay, do my best to talk us up.
<laughs> Yeni kişi eklendi. Dexter. Tamam. Şimdi bu modifiye sonucu biz artık tarama yaptığımız zaman aa işte böyle iki yüz altı euro dolar ödül varmış.
How's it going?
Peki.
Hey, how well do you know Bug exactly?
La mamita got a soft spot for me.
<laughs>
<laughs> No, but seriously, she ain't the type you go out and grab a beer with. Don't actually think she got any soft spots anywhere.
V, listen, I've got this delicate matter.
Or anybody.
That's why I called you.
Right.
The number of cyber-psycho attacks in the city is on the rise. Now, that's probably not news to you, but this issue matters to me for a few reasons.
What? Gotta take a piss?
There are people who say cyberpsychosis can be treated.
Right.
And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. If I get a tip about a possible attack, I'll give you a call. Maybe you can investigate before MaxTac hits the scene. But remember, you're not there to execute anybody. Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up. I hope that's all clear.
Hmm.
Düşmanları öldürmeden alt etmenin birçok yolu vardır. Bayıltarak etkisiz hale getirme, hızlı hack ile bayıltma, ölümcül olmayan silahlar, E M P bombaları ve bazı çatışma araçları, hasar şeklini ölümcül olmayacak şekilde değiştirebilen silah modifiyeleri. Ölümcül olmayan hasar veren bir silahla, çatışma aletiyle veya hızlı hackle ilgili bilgi açıklamasında yer alır diyor. Tamam. Şimdi bu beyefendi benim çok dikkatimi çekti. Gerçekten de çok sıra dışı değil mi ya? Şununla bir konuşabilir miyim? Gel buraya.
Hey there.
Şşt, sana bir şey soruyorum ya. İlginç, bizi takmıyor. Tamam. Ee, görev yerimiz ileride yetmiş metre uzaktaymış ama ben göreve gitmeden önce biraz şehri dolaşmak istiyorum. Ne oluyor abi? Sağdan soldan ateş edenler var.
Hmm. Bunların sanırım üzerlerine ödül var. Night City'de aranıyor diyor. üç yıldızlıymış. Polis memurunu darp etme. Devlet memuruna saldırı. <laughs> Yasa dışı beyin dansı ticareti. Polis memuru cinayeti. Hmm. Peki hackleyemiyoruz ama mesela bunu öldürürsek ne olur? Ya da bunu canlı mı ölü mü? Hangi koşulda iade etmemiz gerekiyor? İkisine de sıkabilirim aslında ya. Oo, burada çatışma varmış gençler. Çatışma varsa ben de varım. Araya ben de birkaç el sıkabilirim. Sana şuradan bir el bombası atsam. Belirli eylemleri gerçekleştirmek saygınlık kazandırır. Night City yeraltı dünyasında nam kazanmak için saygınlığını arttırmaya bak. Böyle yapmak yeni kapılar açacaktır diyor. Hmm. Peki. Devam et o zaman. Sakin, sakin. Aslında çok aksi bir yerdeyiz. Ama aldık. Nikola. Yani bir kola markası olsa gerek. Çatışma bitti mi? Memur bey.
Could arrest you at any moment.
Şurayı temizleyip gidebilirim değil mi? Sizin için bir sakıncası olacağını sanmıyorum. Balistik ek işlemcili siber donanımını ve Kiroshi optik için mermi yolu rehberi modifiyesini taktırdıysan yüksek tesirli silahlarda seken kurşunların yönünü kontrol etmeni sağlar diyor. Tamam. Bakacağız onlara. Kim ateş ediyor? Şu yeşil şeyler e, nadir bulunan objelerdi sanırım.
Bir de şunu kullanalım. Güzel. Şurada bir şey var. Müziği kapattık sanırım. Hmm. Başka önemli bir şey yok gibi görünüyor. Göreve doğru gidelim mi? Hadi göreve doğru gidelim. Zaten görev tam yanımızdaymış ya.
Yo, Miss V, a pleasure.
Dexter DeShawn in the flesh. Ample indeed.
<laughs> Let's roll. Mind if I ask you something right off the bangle? Would you rather live in peace as Miss Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory smelling near like posies without seeing your thirtieth?
Hmm. Asıl önemli olan nasıl hatırlandığın. Önemsiz insanlar Night City'de hayatta kalamaz. Bence
Hello?
It's some sort of test.
test falan mı diye soralım.
Eh, just a pet topic of mine.
Hı.
I mean, riddles?
No, Miss V. Ontology. All right, listen close. Scanning a serious job now. Plain gargantuan compared to smashing up a scav home.
Peki. Neden
Um, Miss V?
Hey, I've got a question of my own now.
buluştuk diyelim.
Why all this, Dex? Why me? Could have had Jackie or T-Bug sitting here. Could have just done this on comms.
Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye.
Hmm, güzel.
Had the pleasure of meeting the Jackster in the past, and Sweet T-Bug helped this brother out two years ago. So here we are. Besides all that, got a special little pre-mission just for you, but we'll get to that.
Anlat bakalım.
Let me hear it. What's the job?
There's this prototype tech, a biochip to be precise. Job's to grab it. Simple.
Hmm. Guessing it belongs to a corp?
Mm-hmm. Arasaka. Surely that's no problem.
Ee, evet, bence de sorun olmaz.
Corps don't deserve special treatment.
Shit, <laughs> you ain't playing around. Got a feeling this could be a start of a beautiful friendship built on heaps of eddies.
You work this out? Got a plan?
Two things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Second's a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team.
Hmm.
Client. What's her thing? Why she need to meet?
Woman's name's Evelyn Parker. Vetting her wasn't easy. Put the word out I was looking for any kind of intel.
Right, and?
Some brothers from Pacifica got back to me. Told me to stop looking. End of convo. <laughs> Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game. You know, who'll be there for it all. Yours truly will be remote. T-Bug ain't no people person, and Jackie's only good at some things. I know you know what I mean. Pretty much leaves you.
What's the issue needs resolving with Maelstrom? Got a beef?
Slotting the shard. Got a classic tale for you. Psycho gang doing its thing two weeks back. Jumped a Militech convoy. Got away with the gear. Corp don't even know Maelstrom's involved. Now see, convoy was carrying the Flathead, a little combat bot, a prototype. And I need me that bit of high-grade military tech. 'Cause if we don't get that bot, we don't get no soccer chip. And we sure as hell don't get no happily ever after. But don't get excited. It's a single-use toy. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom. Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say when, 'cause Brick was the leader. Three days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, A K A Royce, plain dropped his ass. Royce is in charge now, and I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word. To add to this shitstrom, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy.
Ee, önce herifi soralım.
Royce guy. What's he like?
A straight psychopath, chrome-loving kind.
Big club in this town.
I'll give you that, except few of its other members, no matter the stakes, would put a friend and associate through an industrial microwave dryer.
Apparently, first thing to burst are the eyeballs. Get a nice clear pop. Then the rest goes goulash.
Who's the prima donna?
Şimdi de kadını soralım.
Corpo agent, internal affairs.
Hmm.
Been skidding round town asking after the convoy as if her life depended on finding it. The one lead she's got zip-tied in her trunk. Stick up her ass ain't growing any shorter, so she must be getting desperate. Be wise to think how you could use that. Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info. Sending it now.
Think I got everything. Time I got to work.
Well, that's just music to my ears. I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar. Flathead, though's gonna be all you. One more thing, Miss V. Quiet life or blaze of glory? Hmm? Later now.
İyi bakalım. Seviye yükselmiş.
Dexter, talk to Dex.
<laughs> Yeah, Gordito's a big deal. Literally and not, yeah?
Guy certainly knows how to protect his biz. Wants to put us on a few small kinks. Prep work, I guess, before lining us up a big job. There's this combat bot military prototype. Maelstrom clept it, then Dex paid to take it off their hands just before the Gangoons had a switch up in management.
Right, right. Heard about that. Royce versus Brick. Hostile takeover.
About sums it up. Dex wants us talking to Royce. Gave the deeds of some Militech agent too, but don't know how much help she stands to be.
Huh. Chingon.
Yeah, you don't sound thrilled. Royce, what do you know about him?
He's fucking whacked something special. Junkies snort junk. Royce snorts chrome.
Then there's the other thing. Gotta meet the client who put the job on the table, Evelyn Parker.
You? Well, what's Dex gonna do? Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow?
Parker wants to meet someone on the crew. Dex gave me the nod.
They must know what he's doing. So, how you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first?
Müşteriden başlayalım.
Parker. Think I ought to see her first. See what she's like, what she's after.
Orale. In that case, I'll hit the All Foods, put my nose to the ground. Stick around. Hasta luego.
Tamam, görevin biri tamamlanmış. Bir saniye gençler. Ee, hayır bu değil. Günlük, evet. Şimdi Henüz daha onu ödeyecek kadar paramız yok. Oldukça ilginç görevler var. Kurtarma operasyonu az önce yaptığımız... Hayır, bu ilk görevimizdi. Siber kasap gezinti. Şimdi şunlardan birine de gidebiliriz. Ama biraz ana görevde ilerleyelim. Ondan sonra ne yapacağımıza bakarız. Karakterde bazı itemlar aldık. O itemları daha sonra inceleyeceğiz. Bu arada yemek yiyeceğimiz bir yer var sanırım. Ve alt katta ya da gideceğimiz yer alt katta. Bayan V, Maelstromlu değerli iş ortaklarımızla şahsım arasındaki para transferi konusunda sizi bilgilendirmek istedim. Bahsi geçen para tam miktarını söylemek gerekirse on bin euro dolar kadar bir tutara denk geliyor. Dolayısıyla iş için kendilerine gittiğinizde sizden haraç kesmelerine izin vermeyin sakın. Zira Maelstromlular yapar. Bu işlere yatkınlar anlayacağınız. Hmm. Cevapla diyebiliyor muyum ya? Bilgi için teşekkürler. Peki. Biz şimdi ana göreve gideceğiz. Ama şu bölgeleri keşfetmek gerçekten çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç.
Hey, go fuck yourself.
Hey, here for a pickup. Uh, order number forty-eight.
Well, let me just check. forty-eight. You sure? That's a whole pack of... Uh...
Shh. Yeah, yeah, forty-eight.
Here I thought monks had to give up all them earthly pleasures, you know?
I know. Uh, it's, uh, it's for a friend. Uh, just helping a friend.
<laughs> Adamların muhabbeti mükemmel. Ablacığım sen ne yapıyorsun?
Today's gonna be awesome.
dört yüz yirmi beş metre uzaktaymış. Yavaş yavaş gideriz. Sonuçta acelemiz yok. Şehri geze geze olay yerine gideceğiz.
Şuralarda vukuat falan var mı? Varsa müdahale edelim. Akşam altı sabah altı saatleri arasında Lizzie'nin barına git diyor. Hmm.
V, got a rat problem on my block. Who doesn't, right? Thing is, these rats are human-sized. Look just like tiger claws, too. Biggest one is a certain Taki Kenmochi. So do your fixer a solid and neutralize her ass, will ya? Deets attached.
Sürekli bana e, iş geliyor. Bunlar sanırım yan görev niteliğindeki işler. Ve onları yapmayı deneyeceğim. Orada bir şeyler var. Hmm, bunlar da evet. Aranma sebebi linç. O sivilmiş. Aranma sebebi batarya. Ne demek istiyor bilmiyorum. Bunlar üç yıldızlı arananlar. Kaplan pençeleri ee, şeyine bağlıymışlar. Grubuna bağlıymışlar. Hey. Bir saniye ya. Bunları indireceğim. Sivil de mi öldü? Yok. Sivili kurtardık. Evet. Çatışma sırasında kolayca kullanabilmek için envanterindeki çatışma aracı yuvasına bir el bombası ata diyor. Orada bir el bombası var bildiğim kadarıyla.
Gençler, üzgünüm ama orada para mı var? Peki. <laughs> Karşıma çıkan her türlü pisliği kesebilirim. Sana ne oldu?
We're closed right now.
Kapalı mısın? Akşam altı, sabah altı. Bir saniye. Ee, on yedi yirmi yedi. Hmm. Anlaşıldı. Peki zamanı ilerlet desem şu anda zamanı ilerletemezsin diyor. Neden olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. O zaman çevrede biraz daha dolaşacağız.
It's not so bad here.
Sigara paketi mi? Ya ortalık evsiz insanlarla dolu. Elimizdeki şeyleri satabileceğimiz herhangi bir yer var mı? Ya da şöyle haritaya bakmak istiyorum. Ee, oo. Bu nedir? Fiili saldırı. Evet. Buraya gidebilirim aslında. Ana göreve erişimimiz açılana kadar gidip şurayı temizleyebiliriz.
Hmm. Bir saniye gençler.
Better watch it.
bir C girdim. elli beş diyor. Yüklendi. O hazır. Ee, optik sıfırlama yapabilirim. O da gitti.
Your pretty little face is in for it now.
Oho. Ayağını denk al lütfen. Ayağını denk al. <laughs> Çok iyiydim. Bence çok iyiydim. Kanıtlara el koy diyor ama kanıtlara zaten el koymadık mı? Kanıtlara el koyduk diye düşünüyorum. Bunu ölmediyse kafasına bir tane sıkalım ölsün. Sanırım görev tamamlandı. Şu motoru da alırım. Ee, kamera açısını da değiştirelim. Güzel. Şimdi dur bir saniye. Ana görevime gitmek istiyorum. O orada bir şey var.
You need to get your optics checked.
Some of my listeners seem convinced that it's none other than Rache Bartmoss. Huh, Rache Bartmoss. Yeah, you know, the guy, the chief architect of the net and later its badass destroyer.
Oo. Vay vay vay, yavaş yavaş lütfen yavaş. Çok kontrol edilebilir bir araç değil.
Rumors always been he got taken out by a kill sat in the early days of the Fourth Corporate, but
<laughs>
What?
no one ever took responsibility for that strike.
Jesus!
Is it possible Bartmoss set his creations wild and faked his own death? Did he bring down the net he created because it had turned into another tool the corporations could use to track us and to ultimately completely subjugate us? Think about it.
İlginç.
Hey there, dollface. Interest you in a preem B D?
Sure. In I go.
Hold it. House rules first. There will be severe penalties for any unauthorized recording. No drugs, no groping. Someone catch your eye? You do not grab 'em. You find 'em in the catalog, ask for a B D, and get yourself a box.
<laughs> I really look that green to you? Like I don't know?
Mm-hmm. Doors open. Have fun, doll. Welcome to Lizzie's.
Tamam, bence burada bitirelim çünkü e, zamanımızı aşacağız. Görev bizi daha ne kadar ileriye götürecek bilmiyorum ama şuradan girelim.
What'll it be?
Bir kayıt alalım. Sonraki bölüm devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan görüşene dek şimdilik hoşça kalın.